Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator 2022 yeniden açıldı. Yani daha önceden vardı da güncelleme geldi, yenilendi. Bugün <laughs> sizlerle Roblox'tayız. Zaten gördüğünüz gibi çok saçma bir giriş yaptık yine. Uzun zamandır yine yokum. Nerede kayıplara karıştım. Kırmızı listede falan aranıyorum ben ya. Ama o yüzden takmayın. İşte böyle güzel olmuş oyun. Bu arada Truck Simulator kapandı. Onu da söyleyeyim. Bayağı önceden kapanmıştı. Söyledim mi bilmiyorum. İşte böyle yeni yeni arabalar geldi. Man var. Şöyle. Baştan tanıtalım da. Ondan sonra bu var. Mercedes-Benz Tourismo. Ondan sonra bu var, Travego. Bir de Temsa Maraton var. Gruba girdiğinizde de bu arabaları veriyor. Arabanız eğer yoksa gruba katılık değilsiniz, katılmadıysanız gruba katılın, size böyle iki tane otobüs veriyor. Birisi Mercedes Sprinter, birisi de O403. Neyse fazla uzatmadan biz oyunumuza geçelim, bir tanıyalım oyunu, bakalım öyle. Ben az önce girdim oyuna. Baktım böyle gezdim. Güzel, map iyi. Birazcık büyük. Burası Balıkesir Otogarı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam firma falan yapabiliyorsunuz. Firmaları şurada bir tane mekan var. Bak şurada. Oradan yapıyorsunuz. Burada otogarda kaza oldu. Otogar böyle. Otogar. Bu otobüsler öylesine konulmuş. Bu arada bir tane otobüsün içinde ben yolcu görmüştüm. Hangi otobüs bilmiyorum da bunda var mı yolcu? Yolcu özelliği vardı sanki. İşlerinde yolcu vardı bir tane otobüsün ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Neyse otogarımızdan çıkalım biz. Ters yönden çıkmayalım da. Balıkesir Büyükşehir Belediye Şehirler Arası Otobüs Terminali. Buradan soldan gidiyoruz. Hadi bismillah diyelim, yola başlayalım. Burası ne orası girişmiş. Şuradan bir yerden boyuyorsunuz arkadaşlar arabaları. Boyuyorsunuz zaten, firmaları ekleyebiliyorsunuz. Ben nasıl yaptım onu? Bak bu çıktığında olmuyor. Bunu tekte yapanlar var ama nasıl yapıyorlar ben de bilmiyorum. Şu arkadaş bir çekilse de. 2 saat uğraşacağız burada herhalde. Ha bak şu küçük çıkınca oluyor. O küçük çıkınca oluyor. Ben Balıkesir Uludağ yapacağım. Yine biz yola gidelim. Şu buzlu geldi yine. Arda abi ilk kez yapımcı görüyorlar sanki. Bu arada buradan da yapımcıya selamlar. Arda abi. Adamlar ilk kez yapımcı görüyormuş gibi ilk kez yapımcı gören yerliler. O şey geliyor mu? Buzlu geliyor mu? Arkadaki o galiba. Deli o birazcık. Kaza yaptılar da zaten. Otogarın girişinde.
Durdu. O da yine kaza yaptı galiba. Buradan gidiyoruz. Bu arada böyle arabanın içi de var. Şurada bir tane figür var. Ananı babanı kaza yaptık. Direğe girdik. Ey Allah'ım. Ya size figürü göstereyim derken kaza yaptık.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten figürü göstereyim derken kazayı yaptık. Yani lambaya girdik. Kısaca söyleyeyim. Neyse biz şimdi yolumuza devam edelim. Bu sefer firmayla uğraşmadan direkt bam yum daldım. Siz gidersiniz firmalara bakarsınız otobüs olunca. Bu yollar bir yerlere çıkmıyor. Gitmedim ama çıkmıyor zaten belli. Şuradan zaten devamı yok yolun. Olsa gözükürdü. Bu arada gece gece başladık. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Burada Migros var. Migros'un içi yoktur büyük bir ihtimal. Araba sürmesini bilmiyorum ya. Bu ışıklar da çok göz oluyor. Burada ışık bitti zaten. Şu ağzımızı açtık ya. Işık biter zaten. Bu şey de vardı. Truck Simulator'da vardı galiba, öyle hatırlıyorum. Böyle. Bu arada Wu diye ses geliyorsa vantilatör çalışıyor. Burası çok sıcak. Yanıyor. Bak bir tane şurada bir hata var arkadaşlar. Onu sunucuya gidip hatayı bildirebilirsiniz. Şurada spawner var galiba. Burada insanlar doğuyor. Onu çözseler iyi olur da bu ne yapıyor ya? Durmuş burada, bu ne yapıyor? İşte burada oyuna girenler burada spamlanıyor. Burada çözülürse iyi olur. Buradan yapımcılara bildirelim. Neyse yolumuza devam edelim biz. Allah. S git. İşler karışır hocam. İçerik de yok. Dedim bari bu oyun açıldı. Saat bir yarım saat falan önce açıldı galiba oyun. Saate baktım da bir yarım saat önce açıldı. Burası tarlaya gidiyor. Şurada bir tane manav var. Birazdan güzel yazıya geliriz. Güzel yazı mıydı? Güzel yazı mıydı? Öyle bir şeydi. Öyle bir ilçesi vardı galiba Balıkesir'in. Güzel yazı mıydı? Öyleydi herhalde. 3 kere tekrarlayınca <laughs> doğru söylüyorum sanki. 3 kere tekrarladım. Güzel yazı, güzel yazı, güzel yazı. Ha şurası galiba. Ha bak şurada yazar. Neymiş? Ha Gökçe yazıymış lan, güzel yazı değilmiş. Gökçe yazıymış.
İşte burada da şurada bir otogar var. Oraya da bu uğrayalım. Burada petrol ofisi var. Buradan zaten tabela var. Şuradan dönüyoruz. Bu arada tertemiz döndüm. Otogar şurası. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, sabah oluyor. <laughs> Bir an bir karanlık çıktı, korktum. Şuradan döneceğiz. Hadi bismillah diyelim. Fazla genişten aldık. Bu otogarda böyle, neden girdim içine bilmiyorum ama. Bu arada İstanbul'un otogarı yok. Sadece Balıkesir'in otogarı var. Onu da söyleyelim. Map'i gezdim. Biliyorum çünkü. Video çekmeden önce. Normalde video çekme isteği yoktu. Dedim çıkmış bir yerle içerik olur. Dedim çekivereyim. Biz ne yaptık? Biz de oradan gelecektik biz. Yolu uzattık, neyse. Gökçe yazıyı da görmüş olduk. Tabi bu kadar şey değildir ama ufak. Buradan dönemeyeceğimiz için. Burada Roblox'un şeyi var, logosu var. Emek var oyunda. Evil in the Edremit. Gökçe yazı daha video. O yolun ortasında nasıl Sprinter var? O ne? Çevirme yapıyorlarsa abi video çekiyorum. Maçkolik'ten bildirim geldi, birisi attı. Abi, çevirme mevirme yapmayın ya. Ne yaptınız burada? Burası ne? Şöyle bir bakalım. Ne ki ora? Emniyet Müdürlüğü yazıyor. Yarım saat göremedim çünkü onu. Abi. Ama bir şey yazarsam var ya, neydi o? DMR ile bir şeydi o. Kılıçdaroğlu var, tövbe estağfurullah. Oyunda Kılıçdaroğlu var. Giriş. Bu arada server dolu. Server dolu. Oyun antisi. Oğlum kırmızı var. Arda otobüsün içine yine bakalım. Kaza yapmayalım yine. Böyle uzun bir yol. Sıkılabilirsiniz, ileriye sarabilirsiniz. Param 16.000. Yine tekrarlayayım. Otobüsleri almak için gruba katılın. Oradan zaten bedava Sprinter'la bu arabayı veriyor. Gidersiniz oradan alırsınız. Buradan bir yol yok. Oyuna ilk girdiğimde zaten oraya bakmak için bir kaza yaptım yine. Chat'te şey yazıyordu, yolun ortasında ağaç var yazıyorlardı da ben onu görmedim hiç. Nerede bilmiyorum. Bura nere abi? Sprinter'a bak. Burası ev. Oraya bakayım derken yine kaza yapmayayım. Galiba yok o ya. Yolun ortasında ağaç.
Belki de komutla kaldırmışlardır. Bilmiyorum da şuradan döneceğiz mi? Ha yok, buradan dönüş yoktu. Balya diyor ama <clears throat> orayı daha yapmamışlar. Bir an karıştırdım şeyleri. Orada bir tane bir apartman gibi bir şey var. Otel mi nedir? Ha, iş yeri. Fabrika. Orada bir Kamil Koç var orada. Temsa var. Ne yapıyorsun lan? Deli. Burada nehir var. Burada köprü var küçük. Köprünün adı da var. Dere mi yazıyor? Bir şeyler yazıyordu. Orayı siz okursunuz. Maçkolik'ten velilerim gelip gelip duruyor. Şimdi atacağım. Sileceğim şeyi. Karşısı mıydı? Yok. Şu şeyden sonrası İstanbul diye hatırlıyorum. Bunlar hep İstanbul'dan geliyor. Map'i sevdim. Buradan sağa dönüyorduk herhalde. Sağa mı? Sola dönüyoruz. Burası ne diyor? Karayollar Bursa Genel Müdürlüğü. İvrindi Bakım Evi. İvrindi diyor. İstanbul yoktu herhalde. İstanbul var mıydı? Yani İstanbul'da yaparlar ya. İstanbul yolu. İstanbul yolu diye geçiyor herhalde. İvrindi. Edremit falan yok. Ben bu arada İzmir'deyim ama Balıkesir'i biliyorum. O nasıl oluyor bilmiyorum. Neden ters şeritten gidiyor, o da ayrı bir soru. Orası hastane herhalde. Aynen hastane. İvrindi hastanesi yazıyordu. Gidiyoruz. Otogarı da vardı buranın herhalde. Otogarı neredeydi buranın ya? Ha şurası. Dolmuş lan. Orası da İvrindi. İvrindi'ye hoş bulduk. Otogar dolu. Otogar şurası. Orası ne abi? Orası itfaiye mi? İtfaiye herhalde. Kanka otogar neden bu kadar dolu? Neyse burada da yolculuğumuzun sonuna gelelim. Dayı geçeceğim. Aa, yapımcı da burada. Yapımcıya da selam olsun. Herkese salam. Buraya park etmek pek de şey olmadı ama. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Allah'ım malı ya. Biz nereye yanaştıralım? Adamlar her tarafı kaptı reis. Ne yapacağız? Şu Deniz yazan arkadaşın oraya. Ah be Travego'cum. Ah, biz de şurada bakalım. Dörtleri yakalım. Arabayı kilitleyelim. Bagajlar nasıl açılıyordu? Bagajları açalım. Şuradan böyle. Böylemesine. Neyse, arabaya binemezsin. Arabam kilitli maalesef ki.
Şu arka kapıyı açamıyorduk galiba. Motorları falan açılıyor mu bunun? Motoru bunun nerede lan motoru? Açılmıyor herhalde. Neyse bu kadar yeter. İşte böyleydi arkadaşlar map. Daha doğrusu oyun böyleydi. Arabaları o göstermiştim zaten. İşte böyle bir roleplay oyunu tekrardan açıldığı için iyi olmuş. Çünkü Truck Simulator kapanmıştı. Burada yapımcı var, Messi. Ve Arda abi. Merhaba. Bu ne abi? Tövbe ya. Neyse otobüsümüzün önüne geçelim. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bilgilendirici bir video. Map'i tanıttık. Belki de bu oyunun ilk videosunu ben çekiyorum. Belki ben bunu ne zaman atarım bilmiyorum ama. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Selametle.
Girls with their